Dinozor adı verilen bu yaratıklar 243 milyon yıl önce ortaya çıktı. Araştırmacılar dünyanın her yerinde 1543 ila 2468 dinozor türünün yaşamış olduğunu tespit etti. İsterseniz bazı dinozor türlerini tanıyalım. Microraptor. Microraptor yarım kilodan daha hafifti. Bu ufak dinozorun tüyleri ve kanatları vardı. Bir kuş gibi uçamasa da uçurtma gibi havada süzülebilirdi. Microraptor ayaklarında bulunan pençeleri kullanarak ağaçlara tırmanmış, sonra da yere inene veya bir dala konana kadar süzülmüş olabilir. Bu dinozor türü etle beslenmektedir. Compsognathus. Compsognathus insandan oldukça küçüktü. Compsognathus bir yırtıcıydı. Kertenkele, böcek ve diğer ufak hayvanlardan oluşan avını yakalamak için iki arka bacağını kullanarak hızla koşardı. Stegosaurus. Stegosaurus'un kuyruğundaki dev dikenler iyi bir savunma aracıydı. Bir yırtıcı tarafından tehdit edildiğinde Stegosaurus büyük kuyruğunu sallar ve düşmanına dikenleriyle saldırabilirdi. Stegosaurus'un ayrıca sırt boyunca uzanan büyük plakaları vardı. Arkadaşlar inanın dinozorların ismi çok zor. Ben heceleyerek söyleyeceğim. Pachycephalosaurus. Pachycephalosaurus'un çok sert bir kafası vardı. Bu dinozorlar için kafalarını birbirlerinin vücutlarına vurmak için kullanmış olabilirler. Bazı dinozorlar yaşamak istedikleri alanları korumak için birbirleriyle dövüşürlerdi. Her zaman yaşadıkları alanları paylaşmaktan hoşlanmazlardı. Arkadaşlar sıradaki dinozor çok ilginç. Tek boynuzlu atlar gibi kafalarında bir tane boynuz var. Tsintaosaurus. Tsintaosaurus'un kafasında alnından çıkan bir kemik onun tek boynuzlu atlara benzemesini sağlardı. Ama tek boynuzlu atlar gerçek değildi. Tsintaosaurus ise gerçekti. Paleontologlar bu uzun kemiğin dinozorun kafasından çıktığına inanmak için birden fazla fosilleşmiş kafatası bulmak zorunda kaldılar. Tsintaosaurus'un boyutu da böyle.
Arkadaşlar, sıradaki dinozor bayağı korkunç bir dinozor. Bakmamanızı öneririm. Adı da Yangchuanosaurus. Hazırsanız o dinozorun fotoğrafını gösteriyorum. Dınınıdın. Yangchuanosaurus o kadar güçlüydü ki kendinden çok daha büyük avları yakalayabilirdi. Arkadaşlar, şimdi size ilginç bir bilgi okuyacağım. Çin'de çalışan bir inşaat işçisi ilk Yangchuanosaurus iskeletini bir baraj inşaatı için kazı yaparken bulmuş. Diplodocus. Diplodocus'un kuyruğu tüm dinozorların kuyruklarından daha uzundu. Diplodocus'un kuyruğu uzun ve inceydi. Bazı paleontologlar dinozorun uzun kuyruğunu bir kırbaç gibi şaklatarak yırtıcıları kaçırdığını düşünüyorlardı. Şimdi Diplodocus'un kuyruğunu diğer dinozorlar ile iletişim kurmak veya işaretleşmek için kullandığını düşünüyorlar. Diplodocus'un boyu insandan oldukça büyüktür. Paralititan. Paralititan okyanus kıyısındaki bataklık mangrove ormanlarında yaşardı. Mangrove ağaçları çok sulak ortamlarda büyürler. Mangrove ormanları bu ağaçlarla ve diğer pek çok bitkiyle doludur. Burada yaşayan dinozorun yiyebileceği pek çok bitki vardı. Her gün yüzlerce kilo yemesi gerekiyordu. Evet arkadaşlar, bu dinozor son dinozordu. Arkadaşlar, bu bir sürü türü olan dinozorların 66 milyon yıl önce kuş haricindeki bütün türleri tükendi. Görüşürüz.